Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah dersimizi hayırlı bereketli eylesin. Bugün cennetle ilgili hadisler okumaya çalışacağız. An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre radıyallahu anhu kal, dedi ki, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kâlallahu, Allah Teala şöyle e, demiştir, şöyle buyurmuştur. A'dettu, hazırladım, li'ibadiyes salihine, salih kullarım için hazırladım. Ma la aynun ra'at, hiçbir gözün görmediği, ve la uzunun, hiçbir kulağın semi'at, işitmediği, ve la hatara ala kalbi beşerin, hiçbir beşerin, insanın kalbine gelmeyen, yani hayal edemeyeceği büyük nimetler, güzel nimetler hazırladım. An Ebi Hureyre'te an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kal, yine Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men enfaka zevceyni fi sebilillahi azze ve cel, kim Allah yolunda çifter çifter zevceyni, çifter çifter infak ederse, nu diye çağrılır, fil cenneti, cennette çağrılır. Ya abdallahi, ey Allah'ın kulu, haza hayrun, işte hayır budur. Femen kâne min ehli salati, kim salat yani namaz ehlindense, yani namazlarını itina ile düzenli kılarsa, yud'a min babi salati, e, namaz kapısından o kişi davet edilir, çağrılır. Ve men kâne min ehlil cihadi, kim cihat ehlindense, yud'a min babil cihadi, cihat kapısından o kişi çağrılır. Ve men kâne min ehli sadakati, kim sadaka ehlinden ise, yud'a min babi sadakati, sadaka kapısından çağrılır. Ve men kâne min ehli siyami, kim oruç ehlindense, yud, e, du'iye du'iye min babir reyyani, Reyyan kapıs, kapısından o kişi cennete davet edilir. An Ebi Sa'idin el-Hudri, Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Ebu, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ya Eba Sa'id, ey Ebu Said, men kim radiye billahi rabben, Allah'ı Rab olarak bilir.
Ve bil İslami dinen ve İslam'ı da din olarak kabul eder, bundan razı olur. Ve bi Muhammedin nebiyen ve Muhammed'i de peygamber olarak bilir, kabul eder ve bundan razı olursa vecebet lehul cennetu, o kişiye cennet vacip olur. An Ebi Hureyre'te kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La tedhulûnel cennete, cennete giremezsiniz hatta tu'minu, iman etmedikçe, ve la tu'minu, iman etmezsiniz hatta tehabbu, birbirinizi sevmedikçe. Evela edullukum ala şeyin, size bir şeyi göstereyim mi? İşaret edeyim mi? İza fealtumuhu, onu yap yaptığınızda tehabebtum, birbirinizi seversiniz. Efşu selame beynekum, kendi aranızda selamı yaygınlaştırın. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, yine Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yedhulul cennet akvamun, topluluklar, kavimler cennete girer. Yani şu kimseler cennete girer. Efidetuhum, onların kalpleri, mislu efideti tayri, kal, e, kuşların kalpleri gibidir. Yani kuşların kalpleri gibi tertemiz olan e, saf kişiler e, cennete gireceklerdir. An Ebi Hureyre'te kal, yine Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre suilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Ma ekseru ma yudhilul cennete, cennete sokulacak olan kimselerin çoğunluğu kimlerden oluşur diye Peygamberimize soruldu. Kale dedi ki et-takva ve husnul huluki, e, takva ve güzel ahlaktır. Hangi şey kişileri daha çok cennete sokar? Bu şekilde de diyebiliriz. Takva ve güzel ahlak kişilerin cennete girmesine vesile olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Cenab-ı Allah cümlemizi cennete girip Cenab-ı Allah'ın cemalini görenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.